Table menüsü, InDesign içerisinde tablolar oluşturmak, Word ve Excel tablolarını InDesign çektikten sonra bunlar üzerine gerekli değişiklikler ve yönetimin sağlanması için kullanılan bir menüdür. Bir yazı alanı açıyorum ve buradan yazı alanı içerisinde oluşturacağım bir tablo için Insert Table komutunu kullanıyorum. Kaç satır, kaç sütun açacağımı belirtiyorum. Başlık satırına ihtiyacım var mı? Bunu belirtiyorum. Bu tabloyu biçimlendirmek için tablo stilim var mı? Varsa da bunlardan bir tanesini seçebilirim ya da direkt kendimiz New Table Style olarak oluşturabiliriz. Bunu verdikten sonra, bu komutu verdikten sonra yazı alanımız içerisinde tablo stilimiz oluşmuştur. Bu tablo ile ilgili menü komutlarının haricinde Window panelinden Type and Tables'tan Table panelini açıyoruz. Table paneli birlikte Cell Style, Table Style, Table seçenekleri ortaya çıkar. Tablolarla ilgili çalışırken seçtiğiniz hücrelere bağlı olarak aynı zamanda stroke paneli farklı bir görünüme kavuşur. Bu görünüm sayesinde siz hücreleri rahatlıkla yönetebilirsiniz. Bulunduğunuz yerle ilgili seçim yapmak isterseniz hücreyi seçmek için cell, bulunduğu satırı seçmek için row, bulunduğunuz sütunu seçmek için column ve tüm tabloyu seçmek için select table komutlarını kullanabilirsiniz. Tablonun her yerini seçtiğiniz zaman yapacağınız değişiklikler hem tablonun çerçevesiyle ilgili, seçim alanı dış sınırıyla ilgili, iç hücreleriyle ilgilidir. Her şeyini değiştirebilirsiniz. Convert Text to Table özelliği çalışmalarınızda Tab kullanarak bir yazı biçimlendirmiş iseniz klavyeden Tab'a bastım, biçimlendirme yapıyorum. Tab'a bastım, biçimlendirme yapıyorum. Enter, bir şeyler yazdım. Tab.
Şimdi burada klavyeden elle ve klasik tab tuşlarıyla kullanarak bir biçimlendirme gerçekleştir. Bunları seçerek bunların tablo değil de tablo ile yönetilmesini istiyorsam Convert Text to Table komutunu verir. Burada tablonun sütunlarını ne oluşturacak? Neye referansla? Burada farklı seçenekler var. Bir paragraf da bir sütun başlangıcı olabilir. Bu eldeki yazının biçimine göre değişir. Ama burada her bir tab bir sütun olsun. Her bir enter'da bir paragrafta satır olsun. Böylelikle bu tabloyu kullanabilirsiniz. Tablo yapılmış bir yazıyı da aynı şekilde arkadaşlar Convert Table to Text diyerek burada sizin için her bir sütunun neye dönmesi gerektiğini karar verebilirsiniz. Her bir satırın da neyle ayrışacağını text olarak belirtebilirsiniz. Tablolara baktığımız zaman genel bütün olarak tablonun her şeyini yöneten Table Options, bulunduğunuz hücreyle ilgili ayar yapmak için de Cell Options. Aynı şekilde Table panelinden de siz Table Options'a ve Cell Options'a giriş yapabilirsiniz. Yine bulunduğunuz hücre ve tablo ile ilgili burada özel ayarları yine Table panelinden yapabilir. Cell stilden de yeni bir hücre stili ayarlayabilirsiniz. Buradaki Table paneli hücreler ve tablolarla ilgili ortak ayarları içerir. Hem table kontrolleri hem cell kontrolleri aynı hücreden, panelden gerçekleştirilebilir. Table'a baktığımız zaman Table Options bölümüne Table Setup'a giriş yapıyoruz. Table Setup'a giriş yapmak için bütün bir tablo seçmenize gerek yok. İmleç herhangi bir hücrede yanıp sönse yeter. Table Setup'a giriyorsunuz. Burada Table Setup bölümünde tablonun dış çerçevesinin kalınlığını ayrıca belirtebiliriz. Ve renk verebiliriz. Artı kaç satır ve kaç başlık satırı olacağını, kaç sütun olacağını değiştirebiliriz. Eksiltebiliriz ya da arttırabiliriz.
Row strokes, column strokes ikisi birbirine benzeridir. Her bir yatay çizgiyi row strokes'tan ayrı ayrı biçimlendirmek yerine burada seçeneğiniz every other, yani tek tek 1 o 1 ondan 2 2 3 3 ya da serbest custom şeklinde biçimlendirebilirsiniz. Örnek olarak her bir tanesi kalın bir tanesi ince olmak üzere bakınız çizgileri kalın yapabiliriz. Burada ayarlarımızda bir de bu seçenek var. Bir kalın bir ince yaptık. Bakın mesela bunu da şu şekilde yapıp birer renk verebiliriz. Böylelikle her bir satırı ayrı bir renk, ayrı bir çizgi kalınlığı ile yapmış olduk. Bunu none yapıyorum. Sütunlarda da aynı şey geçerlidir. Soldan sağa her bir sütunun kalınlık çizgisini ayrı ayrı denetlemeniz mümkündür. Hem renk olarak hem çizgi kalınlığı olarak. Fill ise her bir satırın bir sonrakiyle değişmeli olarak buradaki ayara göre ya da aynı mantık sütun olarak da geçerli renk almasını sağlayabilirsiniz. Bu row olurken aynı zamanda sütun olarak da gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Tint içine girecek dolgu renginin yoğunluğu ile ilgilidir. Tramı gelsin. Aynı zamanda siz bu dolgulara overprint verebilirsiniz. Skip first demek ilk bir tanesini atla. Burası header satırı olduğu için renk almaması doğal. Ama bir tane atla dediğim zaman ilk iki satırı boşaltacaktır. Bu şekilde siz istediğiniz yere bu renkleri vermeye başlayabilirsiniz. Burada başlık satırları ilgilidir. Belgede bir tane başlık satırı varmış. Bununla ilgili isterseniz yoksa da kendiniz başlık satırı ekleyebilirsiniz. Bu bir genel tablo ayarıdır. Table style üretmek istediğiniz zaman sadece yapmanız gereken Table Styles bölümünden New Table Styles komutunu vermektir. Tablo kontrolü ile Table Styles küçük farklılıklar taşımaktadır.